Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yağmurlu bir günde şimdi biz yine bahçeye gidiyoruz. Yağmurlu hava var. Biraz toparlayacağız bahçeyi. Romantik havada takılacağız, değil mi? Evet.
Evet.
<laughs> Şu anlık şehir içinde sıcak hava biraz ama
Yes, buz gibi hava.
o kadar soğuk değil ki.
Soğuk.
Nein.
Ben bugün üşüyorum.
Senin için çekilmiş.
Hala hasta olacağım galiba. <sighs> Neyse.
3 araba var bizimle beraber.
Hadi.
Neyi?
O numara. Dere bak, altı mı yok?
Yo, dere taşmadı ki.
Dere bizim dere. Şimdi
Varmış mı kömür?
benim var diyor.
Ateşi. İyi olmuş ama burası ateş yakmak da.
Şansıma yağmur yağdı.
Evet. Bence
Yağsın. Şuraya yağmıyor.
He? Yağmıyor mu oraya? Su da dolmuş.
Hı?
Su dolmuş.
Evet.
Ay çiçekler açmış.
Bizim gibi romantik insan mı var? Yağmurda grill yapıyoruz.
Ben onu içeri alacağım bize. Yansın.
Yanınca mı?
Yani şuraya. Şöyle yanmıyor.
Şimdi grili yakıyor, grill yapacak bu havada.
En güzel oldu.
Yanacak mı öyle?
Nur.
Ortadaki iş nereye yarıyor? O
Hangi?
boru gibi şey niye yarıyor?
İçinde yanacak ya.
Kömürü sonra içeri atmayacaksın mı?
Sonra dökeceğim onun için. Ama yanmadı galiba.
Bilemeyeceğim yandı mı yanmadı mı.
Alttan sokmam lazım onu. Kağıt var mı?
Elma toplayacaktım ama.
Yediler pastayı bak. Ünlükçüler.
Ay şu elmaları nasıl toplayabilirim? Bir tanesi düşmüş oraya. Nasrettin Hoca hesabı ya tutarsa ya yanarsa. Elmaları toplayayım ben yerde. Ay üstüne sıçrayacak. Kaç oradan. Yanıyor ya işte.
Şey yok mu?
Ne?
Böyle.
Yok herhalde. Elmalar yine düşmüş, bayağı topladım oraya da. O yukarıdakilerde gözüm <laughs> kaldı. Bak boyun var, onu alsana oradan. Şurada bak.
Ha, varmış merdiven.
Keseceğim zaten o dalı.
Bulaşıkları bile yıkamışlar.
O dalı keseceğim güzel. Zaten bu düştü.
Evet, o üstündekini de al.
Al.
Bak orada da var.
Al. Daha var mı bunda?
Bakayım.
Yok.
Yok onda.
Keseceğim onu.
Bir gel merdivenle şuraya. Şurada da var.
Ver keseyim.
Yok, şunları da al.
Ya bunun üstünü istedi.
Yok yok. Ay ne kadar büyümüşler bunlar.
Hani?
Bak şurada var. Bunları eve götüreceğim. Evet. Yanında var. Başka var mı?
Vardır ya. Tut koy oraya. Ya burada var.
Ha, dur geliyorum dur. Şunları koyayım. Tamam, merdiveni çek oraya.
Bak baltayla.
Onunla da mı kestiler? Ha, nasıl olsa düşecek onlar. Ver. Oo.
Makas vardı. Nerede onu keseyim ben.
Arkandakilerini de alır mısın? Bak orada da var iki tane, üç tane. Şu da kocamanmış. 4-5 ağaçtan anca bunları toplayabiliyorsun. Hı hı. Hı.
Burada da var.
Ver, arkanda da var kocaman.
E böyle oğlum tutamıyorum.
Dur, dur getireyim ben.
Ya bir şey alsana yanına.
Sepet var orada, bak onu alayım.
Hani?
Dur getir. Ver.
Daha var mı?
Bak orada var, erişir misin o tarafa?
O ufak. Hani?
Orada.
Burada var.
Hı hı.
Ateş yanıyor mu?
Yanıyor, yanıyor. Hı hı. Ver, at içine.
Bunu nasıl alacağım?
Hangisini? Orada bir tane büyük vardı, alamayacaksın onu.
Versin oradan bir şey. Bunu nasıl alacağım?
Hangisini? Orada bir tane büyük vardı, alamayacaksın onu.
Versin. Bir taraftan da iyi oldu. Demirleri bırak.
Bu havada da grill yapıyoruz işte. Yanar da. Yağmur nasıl gelmiyor buraya?
Az gel.
Belki odunlar ıslak.
Ya.
O masayı da buraya getirmişler.
Hı?
Masayı da buraya Aslı orada üstüne şey koydular. İyi ama bidonlar yazın lazım oldu, şimdi sular doldu. Baksana koskocaman bidon dolmuş. Arkadaki bidon. Ha, o da dolmuş. Öbürü de dolmuş.
Kafayı yiyeceğim bak.
Niye?
Yanmıyor.
Niye yanmıyor, ıslak diye mi?
Ne bileyim.
Bu
Sonunda ateşi yakabildi <laughs> ama <laughs> o şeyle yanıyormuş demek ki daha kolay.
ben de bitti. Tamam şimdi. Ne? E onu orada var.
Yansın.
Çakmasına mı verdin?
Yo, ben oradan yakmıştım. En sonunda yandı ateşimiz. Kömürler nasıl yanacak?
Alttalar ya, yanıyorlar bak şimdi onlar. Yavrum benim. Domatesleri de getirsene. Baharat maharat getir bakayım orada.
Sen kızart da.
Büftekler. Öteki şeyler nerede?
Ben hayatta bu havada yapmazdım.
Öteki tavuk şeyleri nerede?
Mutfakta.
Getir yavaş yavaş. Aha. Şimdi ateş coştu bak. Bu ne? Görüyor musun? Görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Akşam onun başında oturduk. Ya. Senin gibi evde yatmıyoruz. Biz aktif çalışıyoruz.
Bu yağmurda deli olan grill yapmaz.
Niye? Şeyde tahın altında. O tarafa gitsene. O taraf.
Aa. <laughs> Ya şımarmasana.
Yok yok. Zehirlenmeyeyim.
Yağmura bak nasıl yağıyor. Adam kafayı bozdu, yağmurda grill yapıyor.
Esas yağmurda grill olur. Ya.
Bana milyon verseler bu havada
Neden? Hangi havada grill yapılır?
yağmurda ben yapmam, hasta olurum.
Ne?
Her taraf çamur içinde oldu ama.
Hayatım aldığım ekmekler nerede?
İçeride.
Getir. Hadi şu pidelerden de getir de serelim üstüne.
Sen kesiver, koyuver üstüne.
Yaralım ortadan. Bunlar nasıl her yerde büyüyor ya?
Nasıl yağdı ya? Ay vurmasana çiçeğe.
Küçük yapıyorum onlara.
Ben seviyorum. Bütün bahçeyi yapacağım öyle.
E şuraya yap. Sona kadar. O zaten sen yapmana gerek yok.
Bu çiçeğin Türkçesi ne oluyor bilmiyorum ki.
Gelecekler. Ne? Çiçek. Blumen.
Çiçek olduğunu biz de biliyoruz.
Yo, yemyeşil duruyordular. Evet arkadaşlar, yağmurda mangalımızı yaptık. Şimdi evimize gidiyoruz. Bugünlük de böyle oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.